Merhaba YouTube. Bugün karşılaştığım bir sorunla ilgili bir video yapacağım. Bu kendi aracım benim. 4x4 L200 2008 model. Bu kasalarda 2008'den bir bunun makyajlısı var. 2011. 2015'e kadar eğer aracınız fullse, arka camınız açılıyorsa, yani şöyle göstereyim. Arka camınızın ortası açılıyorsa ve aracınız su alıyorsa bilin ki aracınız arka camdan su alıyor. Şu gördüğünüz üst direğin üstü su aldığı zaman kararıyor. Arabanın camları falan buğulanıyor. Şu gördüğünüz iki parça cam var. Bu iki parça camın silikonları zamanla şey oluyor, bozuluyor ve su almaya başlıyor. Bu L200'lerde otomatik arka camı olanlarda kronik bir sorun. Yani çoğu arabada var. Yani arabayı yağmurun altında bırakıyorsanız içine su alıyorsa bilin ki şu arka sağ sol camdan alıyor. Ben Türkçe bir kaynak bulamamıştım. Hep İngilizce kaynaklar vardı. Bunu yapmak için önce bu iç döşemeyi komple söküyorsunuz. Şu arka taraftakileri. Kabininiz varsa kabini söküyorsunuz. Sonra bu iki parça camın vidaları var. Vidaları sökülüp alınıyor. Alındıktan sonra temizlenip silikonlanıyor ve yerine geri monte oluyor. Ondan sonra aracınız su almayı kesecek. Zaten sanayide çektiğim videolar vardı. Onları da yerleştiririm. Kısa ve kolay bir işlem. Aslında ele alet edevat tutan herkes yapabilir. Basit bir işlem. Yani aracınız su alıyorsa bekletmeyin. Böyle bu yaşlarda bu model bir L200'ünüz varsa, full paketse büyük ihtimalle zaten içine su alacaktır. Kronik bir sorun.